Değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış, sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız Dizi Yıldızları kanalımızı izleyip diğer videolarımızı da göz atmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerimiz.